Ahlaki davranışlar. Hepimiz iyi bir insan olmak istiyoruz, değil mi? Ama bu ne demek tam olarak? Gelin bu sunumda iyi bir karakterin temelini nasıl atarız, onu nasıl koruruz, hep birlikte bakalım. Hadi başlıyoruz. Peki bugün rotamızda neler var? Dört basit adımda ilerleyeceğiz. Önce iyi ahlak ne demek onu bir netleştirelim. Sonra karakterimizi oluşturan o sağlam yapı taşları neler onlara bakacağız. Üçüncü adımda tarihten çok önemli bir dersimiz var. Ve son olarak manevi anlamda kendimizi nasıl bir kalkanla koruyabiliriz bunu göreceğiz. Hazırsanız ilk adıma geçelim. Her şey ama her şey temelden başlar, değil mi? Hani sağlam bir bina yapmak istiyorsanız temeli çok güçlü olmalı. İşte bizim eylemlerimiz için de durum aynı. O temelin adı da ahlak. Sürekli duyuyoruz bu kelimeyi. Peki tam olarak ne anlama geliyor? İyi bir insan ol. Bu lafı hepimiz duymuşuzdur. Büyüklerimizden, öğretmenlerimizden. Ama bir saniye durup düşünelim. Bu gerçekten ne demek? Sadece kötü bir şey yapmamak yeterli mi? Yoksa işin içinde çok daha fazlası mı var? Ahlak, en basit haliyle karakterimizin parmak izi gibi bir şey. Bizi biz yapan, hem iyi hem de kötü bütün özelliklerimizin toplamı. Sadece "aa ne güzel huylarım var" dediğimiz şeyler değil, aynı zamanda zorlandığımız, şunu bir düzeltebilsem dediğimiz yönlerimiz de dahil. Yani ahlak, iç dünyamızın aydınlık ve gölgeli taraflarının bir bütünü. Asıl mesele bu bütünü nasıl şekillendireceğimiz. Bakın, Peygamber Efendimizin şu sözü konunun özünü o kadar güzel anlatıyor ki, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bir düşünsenize, bu ne demek? Onun görevinin merkezinde yasalar veya ibadet şekillerinden bile önce insanın karakterini yani özünü güzelleştirme hedefi var demek. Nihai amaç mükemmel bir karaktere ulaşmak. Peki bu güzel ahlak dediğimiz şey böyle havada duran soyut bir fikir mi? Tabii ki hayır. Tıpkı bir binanın tuğlaları olduğu gibi güzel ahlakın da temel yapı taşları var. Yani bizim geliştirmemiz gereken erdemler. İşte o yapı taşları karşınızda. Adalet, dürüstlük, sabır, özdenetim, sevgi, saygı, sorumluluk, yardımseverlik. Bu yedi erdem sağlam bir karakterin adeta temel direkleri. Her biri o karakter binasını sapasağlam ayakta tutan birer sütun gibi. Gelin şimdi bu sütunlardan birkaçına daha yakından bakalım. Adaletle başlayalım. Çoğu zaman eşitlikle karıştırılıyor ama aralarında dağlar kadar fark var. Bakın, eşitlik herkese aynı pastadan aynı dilimi vermek gibidir. Ama ya birinin daha çok ihtiyacı varsa, ya diğeri o pasta için hiç çalışmadıysa? Adaletse herkese hak ettiğini, ihtiyacı olanı vermektir. Yani olay herkese aynı davranmak değil, herkese hak ettiği gibi davranmaktır. İşte aradaki kilit fark bu. Dürüstlük deyince akla gelen belki de en güçlü örnek, peygamberimize daha peygamber olmadan önce verilen o lakap, Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed.
Düşünün, bu ünvanı ona inananlar değil, daha o peygamberliğini ilan etmeden önce onunla iş yapan, ona eşyasını emanet eden Mekke halkı veriyor. Bu, onun dürüstlüğünün ve güvenilirliğinin ne kadar sarsılmaz olduğunun en net kanıtı. Dürüstlüğün tam zıttı ne peki? İkiyüzlülük. Peygamberimiz bizi bu konuda üç temel belirtiye karşı uyarıyor. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde cayar ve emanete ihanet eder. Neden özellikle bu üçü? Çünkü bu üç davranış bir toplumu ayakta tutan en değerli şeyi, yani güveni adeta dinamitliyor. Güvenin olmadığı yerde sağlıklı bir ilişkiden, toplumdan bahsedemeyiz. Sabır kelimesini duyunca aklımıza genelde böyle eli kolu bağlı, pasif bir bekleyiş gelir. Ama İslam'daki sabır anlayışı bunun tam tersi. Sabır, fırtına bitsin diye limanda beklemek değil, fırtınanın ortasında o gemiyi yüzdürmeye devam etmektir. Yani zorluklar karşısında sızlanmadan, şikayet etmeden, Allah'a güvenerek aktif bir şekilde mücadele etmektir. İşte gerçek sabır bu. Öz denetim ise, hani kimse bakmıyorken bile doğru olanı yapabilme gücümüzdür. En basitinden öğretmenin olmadığı bir sınavda kopya çekmemek gibi. Bu, her an Allah'ın bizi gördüğü bilinciyle hareket etmek, kendi kendimizin en dürüst, en sıkı denetçisi olmaktır. Teori güzel, anladık. Peki bir toplum bu ahlaki değerleri hep birlikte reddederse ne olur? Sonuçları ne olur? Gelin şimdi bunu tarihten çarpıcı bir örnekle Hazreti Salih ve kavminin ibretlik hikayesiyle görelim. Hikaye çok net adımlarla ilerliyor, bakın. Önce Hazreti Salih geliyor ve kavmini tek bir Allah'a inanmaya çağırıyor. Onlar ne yapıyor? Kibirlerinden bize bir kanıt göster, bir mucize diyorlar. Allah da onlara kayanın içinden eşi benzeri olmayan bir dişi deve çıkararak o mucizeyi gösteriyor. Ama onlar ne yapıyor? Uyarıyı dinlemeyip bu ilahi emanete ihanet edip deveyi öldürüyorlar. Sonuç kaçınılmaz bir son. Korkunç bir felaketle yok olup gidiyorlar. İşte bu kibrin, nankörlüğün ve emanete ihanetin bir toplumu nerelere götürebileceğinin en acı örneklerinden biri. Bu noktada mucize kelimesini doğru anlamak çok önemli. Mucize bir sihirbazlık gösterisi falan değil. Mucize, peygamberin mesajının doğru olduğunu kanıtlamak için doğrudan Allah'ın izniyle gerçekleşen ve insanların aynısını yapmasının imkansız olduğu olağanüstü bir olay. Hani Semud kavminin devesi gibi o inkar edilemez bir ilahi işaretti. Tamam. Karakterimizi iç dünyamızda erdemlerle inşa etmeye çalıştık, tarihten dersimizi aldık ama bir de dış dünya var değil mi? Bizi yoldan çıkarabilecek, bize zarar verebilecek kötülükler. İşte şimdi bu kötülüklere karşı manevi bir kalkan görevi gören o güçlü duaya Felak suresine bakacağız. Felak ve Nas surelerine birlikte muavvizetteyn denir, yani iki koruyucu.
Çünkü bu sureleri okumak öyle pasif bir şekilde beni koru demek değil, aktif olarak Allah'ım sana sığınıyorum diyerek onun koruma alanına girmektir. Her türlü kötülükten korunmak için başvuracağımız en güçlü sığınak. Felak suresi bize dört temel şerden, yani kötülükten Allah'a sığınmamızı öğretiyor. Bakın ne kadar kapsamlı. Birincisi, yarattığı her şeyin şerrinden. İkincisi, gecenin karanlığı çöktüğünde ortaya çıkabilecek tehlikelerden. Üçüncüsü, büyü gibi gizli, sinsi kötülüklerden. Ve dördüncüsü, belki de en tehlikelisi, bir insanın kalbindeki hasetten, yani kıskançlıktan. Gördüğünüz gibi hem dışarıdan gelen hem de içeriden kaynaklanan tehlikelere karşı tam bir koruma kalkanı. Ve böylece çemberi tamamlamış oluyoruz. Bakın ne kadar mantıklı bir bütün. Ahlak bizim kimliğimizi, karakterimizi tanımlıyor. Erdemler bu karakteri tuğla tuğla inşa ediyor. Tarih bu inşa ettiğimiz karakteri sınıyor, bize ders veriyor ve dua, yani Allah'a sığınmak, o inşa ettiğimiz güzel yapıyı dışarıdan gelecek tehlikelere karşı koruyan manevi bir kalkan oluyor. Bu sunumdan sonra asıl iş şimdi başlıyor aslında. Çünkü şu ana kadar dinlediklerimiz sadece bilgiydi. Asıl önemli olan bu bilgiyi hayata geçirmek, eyleme dökmek. O yüzden şimdi soru size geliyor. Bugün, hemen şimdi, karakterinizin hangi yönünü güçlendirmek için küçücük de olsa bir ilk adım atacaksınız? Belki daha sabırlı olmak, belki bir sözünüzde durmak. Cevap sizde. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.